Tamam abi. Yarın sabah bu bu bu.
Bak bak gel bakayım. Na, yap bakayım kazmayı nasıl yapacağım.
Aa, ben
Ha.
yani böyle böyle.
Yok yok o da.
Aa, aa, ben aa,
Ha bak.
Şuna bak şöyle. Şöyle bak şöyle.
Kazma.
Gördün mü?
aa, aa,
Ahmet kazma. Bana bir kazma yapacaksın.
yabancı.
Bu çok şu olacak şu. Bak kazma böyle.
Aa, aa,
Böyle. Böyle. Kazma böyle.
aa,
Böyle.
aa,
Bunu alacağım. Bunu alacağım.
aa, tamam.
Bunu alacağım. Böyle.
Tamam.
Çok güzel kazma.
Ben
Amele güzel. A güzel.
tamam abi.
Çok.
Çok güzel, çok.
Ha.
Çok, çok.
Tesbih tesbih.
Hazret. Ben güzel, güzel, güzel ولا مو güzel?
Sabah, sabah. Ha. O çok güzel. Çok şu.
Ben.
Bak. Bu. Bu.
Aa.
Kazma.
Aa.
Böyle.
Aa.
Tamam mı?
Tamam abi. Tamam.
Sabah. Bak.
Yarın, yarın sabah.
Ahmet sabah.
Ha.
Ben seni koya getireceğim.
Ha.
Yövmiye. İki saat.
Tamam.
Eşya. O abi var ya, eşya dışarıya.
Tamam.
وين وين؟
Para, para, ha sabah.
Gel sabah. Sabah.
Tamam mı?
وين هرب؟ وين وين بيجا؟
Tamam.
Tamam, tamam.
Tamam, tamam. Allah aşkına, tamam.
Ya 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 yarın sabah يومي يومية iki saat.
Ha. İki saat.
İki saat. Aa, ben وبان يروح قزمة أنا جمعة أنا جمعة لا بشار قزمة
Tamam. Emel, o kazma, Beşer, kazma, siz ikiniz
Annem beşer mi de?
جمعة iki saat يومية برا
eşya. İki, iki saat, ondan sonra çadır. Ha, sıcak para, sıcak para, değil mi?
Aa tabanca.
عند هذاك الختيار.
Bak öyle bir öyle bir kazma yapacaksın, cillop gibi şöyle.
حضرات حضرات yok حضرات حضرات شزمة yok شحاط
He.
Ayakkabı yok diyor.
شحاط شحاط بان بان شحاط
Çorap diyor çorap.
Ayak, ayakkabı.
Çorap yok diyor lan.
شحاط
Yok yok. Cızma mı?
شزمة yok ذبحتني.
Tamam tamam.
Cızma olur mu lan sıcakta?
أنا بان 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 يا
Ha?
Yallah yakıyordum ayağım altı battı diyor ya. Tiken tiken diyor tiken.
شحاط شحاط شحاط.
Tamam, tamam.
Tamam tamam.
تمام.
Terlik istiyor terlik.
آه.
Tamam. Ama kazma güzel, mazbut.
واو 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 حضرات خلاص يا فهم.
Ha. Tamam. Bir şey, bak ben bir şey demeyeyim.
Çek çek.
آه
Kazma iyi olmazsa Ahmet boks.
كبير يا
Ha.
سواج. آه
Gel şu namussuzun yanına bakalım bir gel.
<laughs> لا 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 güzel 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 بشار güzel
Geçen yanında gidiyor.
Bakacak, bakacak. Aa bakacak ha.
güzel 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 حضرات
Aa bakacak. Ben, ben bir şey demeyeyim ne yapacağım? Aa o.
Ağa tamam tamam güzel ağa güzel ah güzel Hazret Ahmet va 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 زلمة
Pancar ha. Pancar o. Ben bir şey demeyeyim ben.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam. Öyle bir kazma yapacaksın.
Hazret.
Cincik gibi cincik. O ne lan?
Telefon. <laughs> Telefon abi, telefon.
Bak bu tıkanmıyor yukarı kararlı.
Tamam ha. Çift pancar.
Böyle. Böyle böyle bak böyle.
Ah. Ah ah.
Ha.
Hazret.
Onu al onu. Onu şunu al şunu. Şunu alacaksın şöyle.
Kullu.
Kazma.
Ah.
El el. El.
Ah.
Ot bak. Otu el.
Tamam.
Kazma yok pancarın dibinde.
Tamam. Ben.
Onu al.
Ah.
Pancar böyle bak.
Ah.
Böyle.
Ah.
Tamam.
Tamam. Ben al.
Onu al.
Ben al.
Ha.
Ah, kazma.
Tamam. Oo.
Wow, güzel. Ben خلص. Ben خلص. Ah.
لا ولا يقول ارفع.
Sen aga bunlar çavuş çavuş sen.
<laughs> Yok çavuş, çavuş bana ne çavuş?
Ahmet çavuş.
Çavuş olmaz.
اه اه جبت اللوحة ترى افلحها لك.
Bak bak. Bak bana bak.
Hazreti yastık yapacaklar la.
Bak böyle.
بولا
Böyle.
Ha.
بولا بولا.
Böyle.
Tamam. Aha.
Tamam.
Ha Beşer ha.
Hazret. Bak abi bak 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 bak.
دنقل olmaz olmaz
Ha.
Bak oraya
olmaz olmaz.
Ben ben Hazret.
yastık yastık bak bak.
Ben Ağa Hazret.
Ha.
Atla.
Yastık bak bak. Böyle.
Ah tamam.
Yastık. Bura yastık.
Ah.
Tamam.
Bura böyle. Bura böyle.
Tamam.
Bak.
Bak.
Hadi yap bakayım Beşer.
Ya Allah, men غيرك ya Allah, ya Allah, men غيرك ya Allah.
Hazreti yastık yapacaklar değil mi şöyle? Şşş.
He? Yapacaklar, yapacaklar. Tamam, tamam. Büşra bu iş anladı. Tamam mı?
Tamam tamam.
Güzel, Büşra güzel sürgü. Büşra gel bakayım. Kazma yapacağım gel.
Ha.
Yarın, yarın kazma gel.
Aa tamam.
Bak bak gel bakayım gel. Kazma. Bak bu pancar. Bu. Böyle. Böyle bak. Kazma böyle.
Tamam.
Kazma böyle. Bak böyle. Tamam mı? Yavaş yavaş zıvay zıvay.
Tamam.
Ha.